Merhaba hanımlar, Hünerli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Tunus işi bir model göstereceğim. İster bebek yeleği, isterse bebek battaniyesi olarak kullanabilirsiniz. Modelim için ben şimdi yirmi beş tane zincir yapayım. Evet, yirmi beş. Şimdi ipimizi biraz uzun bırakıyoruz ve bütün zincirlerin tepesini bu uzun ipten ilmek yapıyoruz. Hepsini tığımızı batırıyoruz ama biraz uzun bırakıyoruz. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi sondan iki tanesini birlikte alıyoruz. Üzerine bir zincir çekiyoruz. Topluyoruz yani bu ikiyi bu zincirle birlikte ama bunu saymıyoruz. Bundan hariç iki tane zincir daha yapıyoruz. Üçüncü zincirle birlikte beş tane ilmeğimizi topluyoruz. Üzerine bir zincir. Bundan hariç dört tane daha zincir çekiyoruz. iki, üç, dört. Beşinci zincirle birlikte beş tane daha çekiyor, topluyoruz ilmeği. Onun da tepesine bir zincir yapıyoruz ama bunu da saymıyoruz. Yine dört tane. üç, dört. Beşinci zincirle birlikte beş tane ilmek daha. Yine bir dört zincir. Şimdi son beş ilmeğimizi de topladık. Bundan sonra iki tane zincir çekiyoruz. Üçüncüde bir ilmeği alıyoruz. Ondan sonra da öbürküsünü alıyoruz.
Şimdi ipimizi yine uzatıyoruz. Bunları normal örüyoruz. Buraya üç tane zincir yapmıştık. Onun üzerine iki tane ilmek yapıyoruz. dört tane. Beşinciyi de bu topladığımız ilmeğin tepesindeki deliğe, zincire batırıyoruz. Şimdi bu aralarda yaptığımız dört tane zincirin üzerine de dört tane ilmek. Beşinciyi topladığımız ilmeğin tepesine. Sonuya, sonuncuya iki tane zincir çekmiştik. Oraya iki tane yapıyoruz. Sonra bu kalan ikileri tek tek örüyoruz. Yine sondaki ikiyi, ikisini birlikte alıyoruz. Yine topladığımızı saymıyoruz. İki tane zincir. Üçüncüyle birlikte beş taneyi topluyoruz. Dört tane zincir. Beşinci ile birlikte topluyoruz. Beş tane ilmeği. Evet, şimdi yine iki tane ilmeğimiz kaldı. Tekrar iki tane zincir. Bunları yine tek tek örüyoruz. Yine aynı. bir, iki, beşinci ilmeği bunun tepesine. Yine bu aralara dört tane. Beşinci tepesine. Bunları normal örüyoruz.
İşte modelimiz bu. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.